Yumurtalıklara uyguladığımız eksozom tedavilerinde iki seçeneğimiz var. Bunlardan bir tanesi otolog dediğimiz hastanın kendi kanından, kemik iliğinden, yağ dokusundan hazırlanan eksozomlar. İkincisi heterolog dediğimiz özellikle de bizim yumurtalıklarda kullandığımız bebeklerin kordon kanından, Wharton jelinden elde edilen eksozomlardır. Özellikle bu çiftlerin bize sordukları heterolog, yani bir bebeğin kordon kanından elde edilen eksozomu kullanırsak bir DNA transferi olur mu? Eksozomlarda DNA transferi olmaz. Yani başkasının geni size geçmez. Çünkü eksozomlar gen hücreleri değil, DNA taşımıyorlar. Ancak mezenkimal kök hücre transferinde bu vakalarda gen transferi olabilir. O yüzden biz kendi kliniğimizde, kendi pratiğimizde yumurtalıklardan genital bölgeye, yüze, saça kadar bütün uygulanan eksozom tedavilerinde, HPV için immün sistem bağışıklığını artırmak için damardan kullandığımız eksozom tedavilerinde eksozom kullanıyoruz. Hiçbir seferinde mezenkimal kök hücre kullanmıyoruz. Eksozomları heterolog da olsa, otolog da olsa gönül rahatlığıyla yumurtalık rezervini artırmak veya diğer kullanım alanlarında kullanabilirsiniz.